Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Şöyle bir niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın falınızda Başaklar. Evet, Başak Burçları sanki iki kişinin gözleri üzerinizde gibi. Bulunduğunuz ortamda ya da iş yerinizde sizden böyle etkilenen biri de olabilir. İş ve kariyer anlamında çok fazla böyle dikkatleri üzerinize çektiğiniz için hani nedenle, nasıl, ne şekilde çalışıyor, bu kadar herkesi kendine bağlıyor ya da dikkatleri üzerine çekiyor gibi gibi düşünen birilerinin sanki gözleri üzerinizde olacak olarak çıkmış. Birisiyle aranız eskisi gibi olmadığı için üzülüyor gibisiniz. Yani ya aram tamamıyla kötü olsun ya da ne bileyim böyle limoni olmasın diyor gibisiniz. Herkese karşı aynı değilsiniz ama değer verdiğiniz, emek verdiğiniz, çaba sarf ettiğiniz bir kişinin, çok üzerinde emeğiniz olan bir kişinin size soğuk yapmasına anlam veremiyor aranızdan bir kişi. Sanki kollarınızı, kanatlarınızı açmışsınız, birini himayeniz altına alıyorsunuz, korumanız altına alıyor gibisiniz. Böyle birinin arkasından aşırı derece konuşan birileri var. Bunun farkındasınız ya da kulağınıza bir takım garip laflar geliyor gibi. Şu an ağzınız açık bakıyor gibisiniz. Ya zamanında onun bir tarafını derler ya yalıyorlardı. Şu an nasıl arkasından bu denli atabiliyorlar? Ona onu yapan bize kim bilir neler neler konuşur diye artık böyle şaşkın şaşkın bakıyorsunuz etrafa. Yani böyle nasıl desem insanlar yani normalde mi şerruydu, yeni mi öyle oldular gibi gibi de düşünmeye başlamışsınız. Evet, böyle deniz aşırı bir yere gidebilirsiniz ya da deniz aşırı bir yerde bir işiniz olabilir, bir davet edilebilir bazılarınız. Sanki böyle şehir dışına çıkma gibi konularınızda gündem olacak. Ufak kasaba gibi bir yerden bir mekan mı almayı düşünüyorsunuz, planlıyorsunuz. Böyle bunun içinde bir kişi böyle sanki size bir yardım, bir destek ya da bir gözlem yapacak gibi. Gene bir teyit için gideceksiniz ama ortam, mekan, iş yapar mı yapmaz mı? Ufak bir yer açmayı düşünüyor gibisiniz bir yere. Eski dostluklar pekişecek. Sanki işten güçten birazcık mesafeden Eskisi gibi görüşemediğiniz, konuşamadığınız, muhabbetinize, sohbetinize hasta olan birileri var. Böyle eski dostlar bir araya geliyor da diyebiliriz. Yani birisinin zafer kazanmasına vesile olmuşsunuz ama zafer kazandığı anda, başarıya ulaştığı anda ilk sildiği kişi siz mi oldunuz? Ya da uzun zamandır sizi arayıp sormuyor mu? Zorunuza giden değişik durumlar var be Başaklar. Kimin yanında olduysam, kimin derdine derman, ilaç olduysam beni ikinci plana atıyor diyor gibisiniz. Yani ben ikinci plana atılacak adam mıyım, kadın mıyım diyor gibi. Birinin elinden tutmuş zirveye doğru ulaşması için elinizden geleni ardınıza koymayacaksınız. Yani bana ders olmaz diyorsunuz. Ben gene birilerini yücelteyim. Yani beni de Allah yüceltsin diyor gibi. Böyle küçük bir muradınız, ufak yollu bir dileğiniz gerçek olacak gibi. Kıskançlıklarıyla sizi bunaltan kim? Kıskançlıklarıyla, krizleriyle. Böyle bir güven sorunu yaşıyor gibisiniz. Bana güvenmeyeceksen bu iş bitsin diyeceksiniz birine. Bu benim işim diyorsunuz. Bu benim mesleğim, bu benim kariyerim. Mesleğiniz ve kariyeriniz ile alakalı sizler çırpındıkça, uğraştıkça tabii ki çoklu kişilerle görüşebilirsiniz. Ama sizi kıskanan da birisi var, kısıtlamaya çalışan. Belki de sizler ne bileyim daha çok yükselip, daha çok işte maddi anlamda güçlenip o kişiyi bırakacağınızdan da korkuları, endişeleri olabilir. Evli değilsiniz çünkü, bekar olanlar için söylüyorum. Evet, böyle duyacaklarınız karşısında şaşıracak gibisiniz. Birileri hakkında bir şeyler duyacak gibi bazılarınız. Ne oldu bunlara ya diyeceksiniz. Birazcık böyle kalbinize, yüreğinize hakim olamamaktan endişe ediyorsunuz. Kırmak istemiyorsunuz. Evet, biriyle bir konuşmak istiyorsunuz, karşı karşıya gelmek istiyorsunuz ama kırmak da istemiyor gibisiniz. Böyle size karşı stratejik hamle yapacak olan kim? Yani bunun bir yalanını mı yakaladınız? Ya da parasal anlamda, maddi anlamda bilemiyorum. Farklı yerlerde hesapları mı var? Yani size yok yok deyip aslında bu kişide para olduğunu öğrenebilirsiniz. Birazcık daha sizin yani alacağınızı erteliyor gibi. Bunu ya birinden öğreneceksiniz, o kişinin aslında var gibi. Biraz para konusunda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ufak bir minik bir kaza mı atlatacaksınız? Sanki ilahi güçler tarafından korunduğunuzu biriniz iliklerinize kadar hissedecek gibisiniz. Sanki gözlükleri takmış, hayalet gibi peşinizde olan da birisi var.
Yani o deveyi de gütmüyor, o diyardan da gitmiyor. Anlam veremiyorsunuz. Seziyorsunuz aslında birinin her hareketinizi kontrol ettiğini, sizi merak ettiğini, merak ettiği için de bir şekilde sizi stokladığını çok çok iyi biliyorsunuz. Ama niye o adımı atmıyor diyorsunuz. O sizden bekliyor. Siz de böyle nasıl diyeyim, adım adım takip edildiğinizin farkındasınız. Sezdirmediğini düşünüyor ama böyle perde arkasından, aracılarla, ortak arkadaşlarla ya da sosyal medya üzerinden bilemiyorum. Sizi stalkluyor gibi. Bu hayaletin kim olduğunu zaten siz biliyorsunuz. Size bir takım laflarda, ağır ithamlarda bulunan bir beyefendiden bir özür gelebilir. Bir dost, bir yakın, bilemiyorum. İlla ki böyle o enerjide de olabilir ama bunu hissedecek gibisiniz. Yalana, dolana, riyakarlığa doydum diyorsunuz ya. Bakın yalan, dolan hak getire yani bu insanda. Laflarıyla, sözleriyle birilerini kıran bir kişiyi uyaracaksınız ama çok fazla laftan sözünü anlayan bir yapısı yok. Yani dediğim dedik, çaldığım düdük diyor gibi bu kişi. Ya böyle ego, narsist, nasıl diyeyim, değişik bir yapısı var. Evet, üç yerden size doğru gelecek olan misafirler var. Nasıl desem, bu gelecek vadeden bir iş ile alakalı olacak gibi. Bir eşya mı satmayı düşünüyorsunuz? Değişim mi yapacaksınız? Takas mı yapacaksınız? Bunun ile alakalı da olabilir ama. Sanki oturmuş konuşuyor, bir toplantı gibi, bir toplantı yapıyor gibisiniz. Dağılmışlıklar var etrafınızda, arkadaşlık ortamı olabilir. Bu dağılmışlıkları bir araya getireceksiniz, bir vesile olacaksınız. Yani birilerinin bir barışmasına vesile olacaksınız. Allah'ın rızasını kazanacaksınız. Ufak bir hastalık haberi alabilirsiniz ama şifasına kavuşacak bu kişi. Minik bir hastalık haberi alacak gibi gördüm sizi. Yani böyle herkese faydam var, kendime yok diyor gibisiniz.
Artık kendinize yatırım yapacaksınız. Yani böyle herkese faydam var, kendime faydam yok diyor gibi bazılarınız. Her kim olursanız olun, artık kendimi düşünmemin zamanı geldi, geçiyor bile diyorsunuz. Sizi üzen, kıran birilerine karşı kapınızı kapatma kararı alıyorsunuz. Bir daha yok, eski ben yok diyorsunuz ama sonradan gene yeniliyorsunuz bir Başaklar. Düzeliyor mu? Biraz her şey yolunda gibi devam ediyor. Sonra aynı tas aynı hamam derler ya. Huylu huyundan vazgeçmiyor gibi. Ufak bir yanlış anlamadan ötürü kırıldığınız, kızdığınız bir kişiyle de ortak bir noktada uzlaşacak gibi biriniz. Bir kişinin hediyesini kafasına mı geçiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Böyle aldığı hediyeyi kabul etmiyor gibisiniz. Eğitim hayatı muhteşem ötesi olacak olan bir kişi var burada. Sanki aranızdan birinizin bir kızı var. O kız çocuğunuzun da o kadar güzel yerlere geldiğini göreceksiniz ki. Zehir gibi kafası var gibi. Bakın gene burada da çıkmış. Yani böyle sizi gözlemleyen, hayalet gibi peşinizde olan, sizden vazgeçmeyen birisi var ya. Bakın bu kişi bitti dediğiniz anda ya da artık bu ilişkiden fayda gelmez dediğiniz anda yeniden harekete geçiyor gibi. Kalabalık bir iş yerini bırakmışsınız yeni bir iş için veyahut hastalandığınız için, rahatsızlandığınız için ya da daha güzel yerler bulurum diye ama şu an boşta gibisiniz. Böyle ikili bir vadede 2 ay ya da 2 hafta içerisinde bir iş bulacaksınız. Böyle size doğru yaklaşan bir kısmet de var. Borçlarınız çok var. Borçlar, ödemeler, ödenmesi gerekenler. Ama boş da değil. Sanki yeni yatırım mı yaptınız? Böyle bayağı bir parasal anlamda sıkışabilirsiniz. İki kişiden de destek alacaksınız Başaklar. Bulunduğunuz apartmanda yan olabilir, karşı olabilir. Bir bayanla bir tartışma içerisinde olabilirsiniz. Bir ağız dalaşı olacak. Biraz çirkef mi desem bilemedim. Böyle nasıl diyeyim sizi, evet olaylar büyümesin diye biri ayıracak ama gene de dikkatli olun diyor. Sesler yükselebilir, gerilimin üstünde olabilir. 50'li yani orta yaşlarda gibisiniz. 50 olur, 60 olur. Başak burçları. Evet. Bakalım. Kartlarımız Başak burçlarına neler söyleyecek hanımlarına ve beylerine. Bu hafta Başakları neler bekliyor? <clears throat> Şöyle.
Bunlar kendini atıveren kartlar. Bakın. Birazcık tehlikeli gönül ilişkilerine karşı, ikili ilişkilere karşı, üçlü ilişkilere karşı, aşk ve iş anlamında böyle nasıl diyeyim? Birilerine karşı işte dikkatli olun diyor kartımız uyarmakta. Her şey yoluna girecek ama bakın güneş kartı çıktığı zaman hepsini yutar, kötülükleri, kötü enerjileri, size karşı olumsuzluklar besleyenleri hepsini en azından etkisiz hale getirir de diyebiliriz. Bakın, yemediğim darbe, yemediğim ok kalmadı diyorsunuz. Hançerler ardı ardına saplandı. Ama vay be ben neymişim diyeceksiniz. Yıkılmadım, ayaktayım. Her şey yolunda diyorsunuz Başaklar. Beni yani işte her şeyi de söyleyemiyorum aslında. Kısıtlama geliyor videolara sonra. Az çok az izleniyor. Yıkmaya gücünüz yetmez diyor gibisiniz. Bakın. Bir takım gizli düşmanlıklardan korunacaksınız. Güneş kartıyla olumsuzlukları, muzdarip olduğunuz, sıkıntı içerisinde bulunduğunuz ya da size manidar durumlar yaşatan kişiler ile ilgili ne kadar sıkıntı, hoşnut olmadığınız durumlar varsa üzerinizden kalkacak. Resmen hayatınıza büyük müjdeler, aydınlanmalar, mutluluklar gelecek. Huzur, para, aşk, hakimiyet sürecek de diyebiliriz. Bakın size karşı yargısız infaz yapılan bir konuyla alakalı da muhakemeselleşme içerisinde olan birileri olabilir. Ön yargılı olduklarından dolayı belki de pişmanlık içerisinde olan bir karşı cinsiniz olabilir, bir dostlarınız, bir yakınlarınız. Bunun ile ilgili de artık uzlaşmalar olacak mı? Olacak. Kılıcınızı bilediğiniz birileri var. Gene de sakinliğinizi koruyacaksınız. Relax, rahat bir şekilde bolluğun ve bereketin hakim olduğu bir yerde bakın rahat yürüyorsunuz. Ferah, refah, mutluluk, huzur. Daha ne diyeyim Başaklar? Tılsımlar, paralar. Gelsin paralar da diyebiliriz. Para, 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 varlığı bir dert, yokluğu yara. İnşallah böyle maddi anlamda yenilikler, yeni fırsatlar, aynı zamanda bolluk ve bereket sizlerle beraber olacak. Bakın size gelecek olan güzel haberlerin Burada mesajını gösteren bir kuşumuz var. Bir kuş. Havadisler sizleri getirecek mi? Getirecek. Evet, kumrular gibi olacaksınız. Sevdiğiniz kişiyle kumrular gibi olacaksınız. Seni çok ama çok seviyorum diyen bir karşı cinsiniz görülmekte. Küs olduğunuz birileriyle bütünleşmeniz olacak. Artık erginlik mertebesine eriştim. Haddinden fazla her şeyin farkındayım diyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur be Başaklar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.